Merhaba çocuklar. beşte beş problem çözme programımızın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Şimdi birlikte yine beş tane problemimizi değerlendireceğiz ve çözeceğiz. Bakalım birinci soruyla başlayalım. Mustafa Bey aldığı cep telefonunun bin üç yüz elli T L'sini peşin ödüyor. Kalan kısmını ise, kısmını ise burası önemli, bin iki yüz T L'lik üç taksit. Buna göre telefonu kaç liraya aldığını soruyor. Şimdi çocuklar burada dikkat etmeniz gereken peşin ödemek ne demek? Peşin ödemek direkt alır almaz, satın alır almaz orada bir miktar ödediği para. Yani bin üç yüz elli lirayı Mustafa Bey telefonu alır almaz satıcıya ödemiş. Peki taksit ne demek? üç taksit demek üç parça halinde. Mesela bu ay birinci taksiti vermiş, diğer ay ikinci, diğer ay üçüncü. Bu şekilde ödemeye de üç taksit denir. İlla ay olmak zorunda değil. Belki birer hafta arayla da ödemiş olabilir. O satıcıyla arasında yaptığı anlaşmayla ilgili bir durumdur. Şimdi biz bunu değerlendirelim. bin üç yüz elli lirayı peşin ödedi. Kalanı yani bin iki yüzü bin iki yüz, bin iki yüz, bin iki yüz. üç kere bin iki yüz lira ödemiş satıcıya. Şimdi öncelikle bin iki yüzden üç tane. İsterseniz bin iki yüz'e üçü de çarpabilirsiniz. Ben şu an toplama problemleri yaptığımız için bu şekilde yapmak istiyorum. Ama kolay yol nedir? üç ile çarpmaktır. üç bin altı yüz T L taksitle ödediği kısım. Bir de peşin ödediği vardı. üç bin altı yüze bin üç yüz elli de peşin ödemiş olduğu parayı ekliyorum. Ve Mustafa Bey'in telefonu dört bin dokuz yüz elli T L'ye satın aldığını görüyorum. Şimdi ikinci problemime geçelim. Bir okulda bin dokuz yüz altmış üç öğrenci varmış. Yıl içinde doksan altı öğrenci gelmiş. Bakın doksan altı öğrenci gelmiş. Yani geldiği için okula, okulda bir öğrenci sayısının artışı görülür değil mi? Peki devamında diyor ki altmış iki öğrenci ayrılmış. Yani nakilip farklı okullara gitmişler. Yani bir azalma var. İstersen bin dokuz yüz altmış üçe doksan altıyı toplarsın, sonra altmış ikiyi çıkarırsın. Farklı bir yöntem olarak doksan altıdan altmış ikiyi çıkarıp kalanı buraya eklersin. Nasıl istersen. Tabii biz gördüğümüz sayılarla şimdi uzun yoldan yapalım. bin dokuz yüz altmış üçe önce doksan altı tane öğrenci geldiği için bir toplayalım. iki bin elli dokuz oldu okulumuzun mevcudu. Sonra altmış iki öğrenci ayrıldı. iki bin elli dokuzdan altmış iki öğrenci ayrıldı. dokuzdan iki çıktı. yedi. beşten altı çıkmadı. Komşuya gittiniz, komşuda yok. Bunu hatırlayalım.
Diğer komşuya gitti. Buradan bir onlu kaldı. Burası on. bir kaldı. Buraya da on gelmiş oldu. on da tekrar buna bir tane verince dokuz kalmış oldu. Yani burada on beşten altıyı çıkardık. dokuz. Burada dokuz kaldı. Aşağı indirdik. Burada da bir vardı. Buraya geldi. Şu an son hali okulumuzun bin dokuz yüz doksan yedi öğrencidir. Evet, ikinci problemimiz bitti. Şimdi sıra geldi üçüncü problemimize. Ayşe'nin yüz altmış bilyesi var. Ali Ayşe'ye elli bilye verirse bilyelere eşit oluyor. Şimdi bakalım. Ali ve Ayşe. Hemen notumu aldım. Şimdi Ayşe'nin başlangıçta yüz altmış bilyesi var. elli bilye Ali ona verdi ve toplamda hemen elli ile toplayalım. Şu an Ayşe'nin iki yüz on bilyesi var. Bu arada Ayşe'nin iki yüz on bilyesi olunca Ali ile eşitlemiş oldular. Yani Ali'nin de iki yüz on bilyesi var. Peki ama şöyle bir durum var. Ali elli tanesini Ayşe'ye verince iki yüz on kaldı. Yani aslında Ali başlangıçta Ayşe'den elli fazlaydı. Bana da Ali'nin başlangıçtaki bilyesini soruyor. Yani Ayşe'ye verdiği bilyeyi geri alırsa Ali, şu an Ali iki yüz on ya, iki yüz ondan eğer geri alırsa verdiği bilyeleri başlangıçtaki bilyesini bulmuş oluruz. Yani Ali'nin iki yüz altmış bilyesi vardır diyebiliriz. Dördüncü soruma geçelim. Bir simitçi her gün bir önceki günden on dört simit fazla satıyormuş. İlk gün doksan sekiz sattığına göre üç gün. Şimdi birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün bunları bulmamı istiyor. Hemen bakalım. Birinci gün doksan sekiz. İkinci gün birinci günden on dört fazla. Hemen burada on dört ile toplayıp yüz on iki simit olduğunu buldum. Üçüncü günde bu yüz on ikiden on dört fazla. Yine bir on dört fazla almam lazım. iki, bir de aşağı yüz yirmi altı da üçüncü gün oldu. Bana toplam simiti sorduğuna göre topluyorum. Burada hiçbir şey yok bu arada. sekiz, iki daha on, on altı, bir elde, dokuz, on, on iki, bir de elde, on üç, yine bir elde, bir, iki, üç. üç yüz otuz altı simit var toplamda. Evet. Beşinci soruma geçiyorum. Ben annemden yirmi sekiz yaş küçüğüm. Annem babamdan dört yaş küçük. Babam da dedemden yirmi dokuz yaş küçük. Elimizde bayağı bilgi var. Ama ben sekiz yaşındayım. Benim için en garanti bilgi bu. Şimdi ben sekiz yaşındayım. Annemi bulayım. Annem Şimdi annemle ilgili bir bilgi var. Ben annemden yirmi sekiz yaş küçüğüm. Şimdi ben sekiz yaşındaysam, annemle aramızda yirmi sekiz yaş varsa annemi nasıl bulurum? yirmi sekiz artı sekiz ile, yani otuz altı yaşındadır annem. Ben sekiz, annem otuz altı. Şimdi annem babamdan dört yaş küçük. Yani aslında babam annemden dört yaş büyük oluyor. O zaman babamı bulayım şimdi de. Annem otuz altı ise babam ondan dört yaş büyük olacağına göre babam da kırk yaşındadır. Babam dedemden yirmi dokuz yaş küçük. Yani babamla dedemin arasında yirmi dokuz yaş var. Yani dedem yirmi dokuz yaş büyük. O zaman kırka yirmi dokuzu eklersek dedemin yaşını buluruz. kırk, yirmi daha altmış. Bir de burada dokuz var. altmış dokuz da dedemin yaşı olur. Burada zihinden toplama yaptık, hatırlayalım. Burayı yirmi ve dokuz olarak düşündük. kırk ile yirmiyi topladık. altmış ve dokuz ekledik. altmış dokuz. Üçüncü bölümümüz burada sona erdi çocuklar. Umarım tüm soruları doğru yanıtlamışsınızdır. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.